Örnek olarak gösterelim. Şimdi mesela şu silahımızın 30 mermimiz var şu an gördüğünüz gibi ve şöyle içeri geçelim. 30 mermimiz var ve beyaz olarak yanıyor. Şimdi ateş edelim. Bakın, mermim 10 kaldığı zaman uyarı verdi. Sarı oldu. 5 mermim kaldığı zaman kırmızı uyarı veriyor. Mermimizin çok az olduğunu söylüyor. Mermi bitti mi de bitiyor. Sonra mermimizi değiştikten sonra tekrar eski rengine dönüyor. Şimdi sizden bunu yapacağız. Şimdi AK. Heh. Şimdi biz burada örneğini de yaptık zaten. M4A1'de yapmışım. Silahınızın ateş etme koduna geldiğiniz zaman, yani bu merminizin oldu. Silahın ateş koduna geliyoruz. Burada mesela demişim, şunların hepsini bir kopyalayalım. Aynılarını yapacağım zaten. Void update kısmına geldiğimiz zaman şunları yazacağız. Diyeceğiz ki eğer mermimiz küçükse veya eşitse 10'a, mermimiz küçükse veya eşitse 10'a, mermi ama sizde farklı bir şey olabilir. Şarjör kapasitesi mi yazdınız artık bilemiyorum. Onu diyeceksiniz. Eğer şarjör kapasitemiz, mermimiz küçükse veya eşitse 10'a, diyeceğiz ki mermi sayaç nokta color yellow, sarı yap. Mermimiz 10 sa sarı yap diyeceğiz. Veya 10'dan küçükse sarı yap. Sonra aynı şekilde diyeceğiz ki eğer 5 ise ve 5'ten küçükse kırmızı yap diyeceğiz. Tabii ki bu mermi sayaç bizim buraya atadığımız kanvastaki text'imiz. Text'imizin adı. TMP text bu arada. TMP Pro. Neredeydi? Heh. Sonra kırmızı yap dedik ve kırmızıdan sonra dedik ki eğer mermimiz şarjörümüzün kapasitesine eşitlenirse mermimizi beyaza döndür dedik. Mermi rengimiz beyaza geri dönsün dedik. Yani şöyle diyeyim, şarjör dediğimiz ne yani? Bu sizde tabii ki farklı yazmış olabilirsiniz bunları ama ne mesela şarjörümün kapasitesi, bu silah 30 mermi alıyor. 30 mermi alıyor anlamına geliyor ve şu anda mermi dediği de şarjörüm yani benim. Bunlar yanlış yazdık da onlar düzeltmedim. Benim şarjörümde 30 mermi var. Silah kapasitesi 30. Yani burada demişim ki Mermimiz şarjörümüze eşitlenirse eski rengine dönsün demişiz ama dönmeyebilir. Nasıl dönmeyebilir? O zaman şöyle yapacağız. Çünkü mesela şöyle olabilir. Oyunumuzu bir başlatalım. AK'mizi şuradan açalım. Sesi de susturayım da. Heh. Mesela diyelim ki şu an şarjörde mermi yok. Kırmızı yanıyor. Şarjörümüz 30 mermi destekliyor ama üstümüzde var 20 mermi. O zaman bu beyaza dönmez. Evet, hala kırmızı ama biz ne demiştik? Kırmızı 5'ten aşağıysa demiştik. O zaman biz buna ne yapacağız? Ne diyelim? Şarjörümüze eşitse veya büyükse diyelim. Büyükse kaçtan? Büyükse kaçtan büyük olsun? 10. 11'den büyükse. Çünkü burada 10 demişiz. 11'den büyükse beyaz olsun. Veya 11'den büyükse beyaz olsun. Ha, bunu buraya yazmaya da gerek yok ama direkt desen ki if mermi, eğer mermimiz 11'den büyükse rengi beyaza tekrar döndür. Öyle de olabilir. Şarjör de olabilir. Artık bunu siz kendi kodunuz nasılsa ona göre uyarlarsınız tabii ki. Eğer bunları uyarlayamıyorsanız biraz daha öğrenmeniz gerekiyor demektir yani. 11 dedik mesela, bakalım. Şimdi oyunumuzu başlattık. Başlasın. Şarjörümüzde mermi yok. Kırmızı. Üstümüzde de sadece 20 mermi var. Değiştik mermimizi, beyaz olacak. Demin kırmızıydı mesela. Bir dakika, bir şey yanlış yaptık. Ha, yanlış şeye tıkladım ya. Bir dakika, niye olmadı? Mermi büyükse. Ha pardon, bunu böyle yapmayacaktık ya. Böyle diyeceğiz. Ya da diyeceğiz. Bakın hemen beyaza döndü zaten. 0. Mermimizde 20 var şu an üstümüzde. Kırmızı yanıyor. Mermimiz yok. Değiştik, beyaz olacak. Aynen.
Tekrar 10'a düşerse sarı, 5'ten aşağı düşerse kırmızı. Bir mermimiz varsa ne olacak? Gene kırmızı oluyor mu? Evet. Veya kaç mermimiz var? 10 mermimiz varsa sarı. 9 ise böyle 11. 11'de de kırmızı gösteriyor. 12'de beyaz gösteriyor. 11'de kırmızı göstermesin. Büyükse 10'dan. Ya bu 10'dur, 5'tir. Bunları zaten siz kendi silahınıza göre kendiniz istediğiniz gibi ayarlayacaksınız bu sayıları da. Yani if'in kullanımını burada size gösterdim. Böyle olacak. Mermi sayaç text'iniz artık adı neyse, buraya ne olarak tanıttıysanız onu yazacaksınız. Sonra nokta color eşittir color bilmem ne rengi, artık gri olur, mavi, yeşil, turuncu, ne istiyorsanız. Bu arada turuncu yok ama onu nasıl ayarlarız bilmiyorum. Orange yazınca orange çıkmıyor ama onun başka ayarlama türleri de vardır. Ben o kadarını bilmiyorum. Böyle if kullanımımız böyle. Şimdi bunları da diğer kodlarımıza yazacağız. Şuraya bunları da yazacağım. Bunu da videoda fark ettiğim bir hata oldu bu da. Şu an hiçbir hatamız yok. Dedik ki eğer şarjörümüzdeki mermi 10'dan küçükse veya 10 ise mermimiz sarı olarak uyarı versin dedik. Eğer mermimiz 5'ten küçükse ve 5'e eşitse kırmızı olsun. Yani 0'sa falan kırmızıya dönsün. Dedik ki ve mermimiz, şarjörümüz fullse veya mermimiz 10'dan büyükse beyaz olsun rengimiz. Şarjörümüz fullse ve mermi 10'dan büyükse dediğimize göre zaten mermi 10'dan büyükse ya şarjör fulldür ya da yani 10'dan büyük olduğunda her türlü kırmızı oluyor. Şarjörümüzün full olup olmadığını kontrol etmesine de gerek yok aslında. Direkt yani bu burada olmasa da olur yani. Mermi büyükse ondan direkt beyaz yap dedik. Mermimiz 10'dan büyükse, yani 11 ise beyaz, 10 ise sarı hala. Evet. Yani burada bunun olması gerekmiyor ama olsa da olur, olmasa da olur yani. Bir sıkıntı çıkartmaz bu. İki türlü çalışır. Böyle ana mantığını gösterdim arkadaşlar. Bunu siz kendi kodunuza uyarlayıp yapabilirsiniz. Yapamazsanız yazın yorumlardan. Oradan yardım ederim. Yapabiliriz. Bir şekilde hallederiz.